Merhaba, bugün Lahur Marin'den satın aldığım taharet musluk kitinin montajını nasıl yaptığımı izleyeceksiniz. Montaja başlamadan önce teknenin kamarasını boşaltıyoruz. Kabini boşalttıktan sonra kontrol panelinden sintine pompasını kapatıyorum. Çeşmeyi açarak sistemdeki basıncı alıyorum. Taharet kitin bağlantısı için bir adet de nipele ihtiyacınız olacak. Görmüş olduğunuz jilet ile pompadan çıkan hortumu on santim kadar ileriden kesiyorum. Kesilen parçayı on milimlik nipel ile birleştirip sekiz milim hortumu ilave ediyorum. İlave ettiğim sekiz milimlik hortum depo içinden göreceğiniz şekilde tuvalet kabinine uzanacak ölçüde olmalıdır. Ana tesisata giden hortumu tekrardan pompaya bağlıyorum. Böylece pompadan çıkan su ana sisteme giderken bağladığımız nipel sayesinde tuvalete de bir hat çekmiş bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz beyaz hortum, taharet kitinin kutusundan çıkan hortum. Bu hortum ile pompadan çektiğimiz mavi hortumu birleştirmek için de sekiz milimlik nipel kullanıyoruz. Yan kabinden gelen hortumu taharet kitine bağlanmış halini görüyorsunuz. Tuvaletin kapağını söküp taharet kitini takabilirsiniz.
Montaj işlemi bittikten sonra su pompasını açıp son kontrolleri yapıyorum. Montajı tamamladığınıza göre taharet kiti tekne hayatınızda büyük bir kolaylık yaratacaktır. Ayrıca en önemlisi teknenizde su tasarrufu sağlayarak da çevre dostu bir seçim yapmış olacaksınız. Taharet kitinin montajı kolaydır ve videoyu izleyerek kolayca kendiniz yapabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür eder, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.